Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Scratch'ta eğitimimize devam ediyoruz. Bu dersimizin içeriğinde eğer, ise, değilse, sürekli tekrarla, soru cevap kontrolü gibi komutlardan bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk yapmayı düşündüğüm şey arkadaşlar, mouse ile bu bizim kuklamızın arasında bir bağlantı oluşturmak. Nasıl bir bağlantı olacak derseniz, örneğin mouse'daki tuşuma bastığımda bu Scratch'ım, kuklam bana şöyle bir cevap verecek. Diyecek ki mouse'a basma. İlk yapacağım olay bu. Öncelikle ondan başlayalım o zaman. Hemen şuradan olaylardan tıklandığında, yani oyun başladığında hangi komutlarım devreye girsin? Sürekli tekrarla girsin. Sürekli tekrarla mantığını hemen size şimdi söyleyeceğim. Öncelikle. Öncelikle bir şey yaparken kurguyu düşünüyoruz. Ne diyecektim? Mouse'a basıyorsa algılama. Neyi algılayacak? Mouse'u, yani fareyi. Diyecek ki fareye basılı mı? Eğer basılı ise, değil mi? Eğer, bak cümlem ne? Eğer mouse'a basılı ise. Yani eğer komut. Eğer basılı ise mouse'a basma diyecek. Değil mi arkadaşlar? Bitti. Bu kadar. Değilse diye bir cümle kullandım mı? Hayır. Sadece eğer mouse'a basılı ise. Bitti. Bakın Türkçe. Eğer fareye basılı ise fareye basma diyecek. Ne diyecek? Fareye basma. Bakın şurada komutum. iki saniye boyunca fareye basma desin, değil mi? Peki bunu altına koyduğumuzda, bunu buraya bağladığımda sürekli tekrarlı komutunu bağlamasam ne olur? Şimdi başlattığımda bakın etraf sarı olmadı. Yani şu an aktif değil bu komutum. İsterseniz bak bakalım. Şu an fareye basıyorum. Bakın hiçbir şey söylemiyor. Niye? Ben yeşile bastığım anda anlık bir e, olay gerçekleşti. Biraz zoom yapayım. Bunlar daha iyi gözüksün yazıları. Bakın yeşile bastığım anda anlık bir sarı oluyor, gidiyor. Niye gidiyor? Çünkü sürekli bu komut devreye girmiyor. Anlık girip gidiyor. Şimdi tekrar yeşile basayım. Biraz da zoom yapalım. Evet. Bakın şu an hala etrafı sarı. Gördünüz mü? Yani şu an komutlarımız devrede. Mouse'a basalım şurada. Basıyorum. Bakın fareye basma diyor. Mouse fareden çekiyorum. Geri çek. Ama bir gecikme oldu bak. Mesela ben mouse'dan, tuştan elimi çektiğim anda ne oldu? Bir gecikme oldu. Onun nedeni iki saniye sonra bu olayı. Bunu bu şekilde değiştirebiliriz. Ne desin? Ee, düşün ya. Şöyle. Hmm, değil de fareye basmayı şuraya yazalım. Fareye basma diye düşünürse.
Başlatalım. Şu an komutumuz çalışıyor. Basılıyken fareye basma diyor. Çektiğim anda gitmedi. Düşündü. Bir kere düşündü. Geri gitmesini söylemedi. Onun yerine ne diyebilirim? Direkt de komutuyla yaparsam hemen şunu şuraya kopyala yapıştır diyelim. Bunu buraya yaptığımda basıyorum. Fareye basma diyor. Çekiyorum. Yine gitmiyor. Onun yerine en son şunu diyebiliriz. iki saniye boyunca değil de sıfır diyelim. Şuraya da fareye basma diyelim. Başlat. Basıyorum, fareye basma diyor. Çektiğim anda anlık gidiyor. Şuradaki saniyeyi sıfıra ayarladım. Bıraktığım anda direkt gidiyor. Anlık çalışıyor. Çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Bunu bu şekilde yaptık. Peki ikinci varyasyonumuza geçelim. İkinci varyasyonumuza da şöyle bir şey yapalım. Yine aynı şekilde şunu durduralım ve şimdi aynı şekilde fareye basma olayı. Ama şöyle bir kurgu olsun. Cümleyi söylüyorum. Eğer ben mouse'a basıyor isem fareye basıyorsun desin. Basmıyorsam, eğer ben fareye basmıyorsam basmıyorsun desin. Bakın cümle ne? Basmıyorsam diye bir cümle daha ekledim değil mi? O zaman eğer ise değil de eğer ise değilse komutunu kullanacağım. Bunları buraya aktarıyorum hemen. Şunu da içine yerleştirdim. Tek yapacağım şey şunun kopyasını hemen çıkartıp buraya eklemek. Hemen çok hızlı yapıyoruz artık bundan sonra. Ne yapıyoruz? Tıklandığında sürekli tekrarla. Eğer fareye basılı ise fareye şunu hemen değiştiriyoruz. Basıyorsun desin. Sildik yanlışlıkla. Basıyorsun desin. Fareye basmıyorsun desin. Ne yapacağız? Fareye bastığımızda fareye basıyorsun. Değilse basmıyorsun diyecek. Bakın şu an komutum çalıştı. Hemen anda fareye basmıyorsun diye bana bir geri dönüt verdi. Çünkü şu an basmıyorum. Bastığım anda fareye basıyorsun diyor. Bırakıyorum anlık duruma göre. Bakın çok hızlı. Çünkü saniyemiz sıfır. Anlık geri dönüt. Ben bunu bir yapsaydım. Şu an basıyorsun dedi. Mesela bak şu an basıyorum, çektim ama hala bana cümlesi bitmedi. Bir saniye boyunca bunu söyleyecek. Ya da ben bunu on beş yaptığımda, başlattığımda bir kere bastım, şu an çektim mouse'u. Hala basıyorsun diyor. Niye? Çünkü on beş saniye ayarlamış. Bu da bizim komutumuzun doğru çalışmasını aksaklık yaşayacaktır. O yüzden ben bunları sıfır yaptım. Şu anki kurgumuza göre. Fareye basmıyorsun. Böyle baştan kurgumuzu başlatalım. Basmıyorsun, basıyorsun, basmıyorsun, basıyorsun şeklinde çok kolay bir şekilde size izah edeyim dedim. Bunu hallettik. Şimdi farklı bir duruma geçelim. Bunun içine Soru cevap şeklinde olsun. Sadece böyle geri dönüt değil de bize bir soru sorsun, biz bir cevap verelim. Bizim cevabımıza göre bize geri dönüt versin. Cevap, soru, cevap kontrolü. Şimdi oyunu bir durduralım. Bize neler lazım? Soru cevap, fareyle artık bir işimiz yok. Şunlar şurada bir kalsın böyle. Bunları kullanırız. Şimdi tıklandığında evet sürekli tekrarla diyelim. Evet, soru soracak bize. Ne sorsun? Ee, soru soracak için algılama. Soru soracak, bir cevap bekleyecek değil mi? Algılayacak bizi. Cümlemiz bu şekilde. O yüzden buradaki algılama komutunu kullanacağım. Ben diyorum ki şuraya iki çarpı iki kaç yapar diye bir soru sorsun bize. Şunu şu arasına aktardık mı? Bakın aktardığında direkt cevap metni çıktı. Bakın bu cevap yeri. Cevap yazıp Enter'a basıyoruz. Ve şuradaki oka basıyoruz. Bana bir soru sordu ve cevabımı bekliyor benden. Ben de diyeceğim ki eğer benim cevabım buysa mesela bana aferin doğru bildin diye bir cevap versin. Değilse tekrar düşün şeklinde bir cevap versin. Bakın cümlem ne? Doğru ise, yani eğer cevabım burada doğru ise doğru, değilse yanlış cevap verdin tarzında bir geri dönüt yapacağı için eğer ise değilse komutunu kullanıyorum. Şimdi cevap verecek bana. Bana cevap vereceği için cevabımın kaç olduğunu düşüneceğiz değil mi burada? O yüzden bu eşitlik operatörünü yani denklemler gibi düşünebilirsiniz. Bunu kullanacağım. Bunun içine de şuraya da cevabımı yerleştireceğim. Cevabım da algılama menüsündeki şu soruya verilen cevap. Eğer benim cevabım dört ise dört ise bana şöyle bir şey söylesin. iki saniye yapalım bunu. Hemen anlık gitmesin çünkü okuyamaz öğrenci. Ee, ne desin? Tebrikler. Tebrikler. Doğru bildin. Güzel. Eğer cevabım dört değilse kaç olursa beş, altı, dört buçuk, sekiz buçuk küsuratla her şey olabilir. Şunu da süresini iki yapalım. Ee, ne desin? Tekrar düşün desin. Şu an bizim aslında komutlarımız güzel çalışacak ama süreklilikte bir sıkıntı olacak. Ben şu an bilerek başta yanlış yaptım. E, nedenini göstermek için. Şimdi komutumuzu başlatalım. iki kere iki, şuradan bir durduralım. Yazımız bir silinsin. Başlattığımda soruyu soracak. Başlat. iki kere iki kaç yapar? beş. Düşün. sekiz. Allah Allah.
dört. Tebrikler, doğru bildin. Ama ne oldu? Bir daha sordu. Ben zaten soruyu doğru bildim. Yine dört. Tebrikler, doğru bildin. E yine dört deyip bu sonsuza kadar gidecek. Nedeni nedir? Sürekli tekrarla demişiz. Değil mi? E sürekli tekrarla demesem, şöyle bir şey yapsam. Şunu aşağı indireyim. Durduralım bir. Başlatalım. Sürekli tekrar. iki kere kaç yapar? beş. Tekrar düşün. Aa, pardon dört yapıyordu. Aa, tekrar soruyu sormadı. Niye? Çünkü komutum bitti. Soruyu sordu. Cevabım dört müydü? Değildi. Tekrar düşün dedi, bitti. Tekrardan soruyu soracak. Buradan şunu şöyle alıp başı atacak bir şey yok. E sürekli tekrarla diyorum. Aynı soruyu bir daha soruyor. Sürekli tekrarlama diyorum. Bir daha sormuyor. Ne yapabilirim? Bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Şunu şuraya koysam. Bunu iki kere desem. Baştan başlasam. beş yapar dedim. Tekrar düşün dedi. dört yapar dedim. Tebrikler, doğru bildin dedi. Ve bitti. Niye bitti? Çünkü ben iki kere cevap verdim. Ama öğrenci ikinci seferde bilmeyebilir. Diyelim ilkinde bilebilir. dört. Tebrikler, doğru bildin. E bir daha soracak. Çünkü iki kere tekrarlayacak. üç. Tekrar düşün. Bitti. Bakın saçma bir şey oldu. Veya iki kere yanlış cevap verecek. Üçünde bileceği zamana olacağı zaman cevap veremeyecek. Çünkü iki kere tekrarladı. Bu da olmadı. Ben bunu nasıl yapabilirim? Şu şekilde. Sürekli tekrarların içine atarım. Diyorum ki bu sonsuza kadar gitsin. Çocuk belki yüz kere yanlış cevap verecek. Bilemiyoruz ki. Sürekli tekrarla desin ama şuraya bir araya bir komut atacağım. Eğer doğru bildiyse tekrar sormasın. Nasıl yapabiliriz? Tabii ki şurada bizim neyimiz var? Pardon, yanlış yere geldim. Kontrol. Bakın kontrol edeceğiz. Doğru mu? Doğru ise bakın şu durdur diye bir menümüz var. Ben şunu şurada bir menülerini göstereyim. Bakın biraz daha zoom yapayım. Bakın durdurun içerisinde ne var? Tümü, bu dizi, kukladaki diğer diziler. Şimdi tümü nedir? Durdur tümü dersem bu oyunda olan tüm komutlar, kod bloklar, her şey anlık durduruyor. Oyun komple kapanmış oluyor gibi bir şey. Peki bu dizi derse, bu dizi dediğimiz nedir? Bu dizi dediğimiz, ben bunu hangi diziye eklersem. Dizi dediğimiz şöyle bir komut dizisi. Yani komut blokların artları gelmişlerin hepsinin toplanmış hali. Yani bu bir dizidir. Daha sonra şöyle bir şey yaparım. Ben buraya bir şeyler atarım. Şöyle şöyle bir şeyler yaparım. Bu da farklı bir dizi. Bu bir dizidir. Bu da ayrı bir dizidir. Burası anlaşıldı.
Eğer bu dizi dersem bu diziyi kapatıyor, bitiriyor. Diğer farklı diziler devam ediyor. Peki diğer menümüz ne? Kukladaki diğer diziler. Şimdi kukladaki diğer diziler dedi, bu dizim çalışsın, geri kalan diziler çalışmasın. Bunun haricinde kalan tüm dizileri kapatsın, durdursun. E peki bununla bunun ne farkı var? Bu da tümü. Bu tümü dediği tüm kuklalar. Yani burada bir tane kuklam olmayabilir. Bunun yanında birkaç tane daha kuklam olabilir. Onların içinde de farklı komutlarım olabilir. Yani tüm oyunu kapatıyor. Aynı zamanda bu diziyi de kapatıyor. Gördüğünüz her şeyi kapatıyor. Bu da kukladaki diğer diziler. Sadece bu kukladaki diğer dizileri. Bu ayrımları bildikten sonra devam edelim. Peki bunları anlattıktan sonra hangisi bize yarıyor? Tabii ki bu dizi menüsü işimize yarıyor. Yalnız bunu atacağım yer şu sıra çok önemli. Nereye? Tıklandığımda derse zaten bu bakın bu kopya çünkü bu durdurduktan sonra altına bir şey bağlayamazsınız ki. Zaten bu durdurulmuş olacak. Bakın altı düz, yapboz parçası değil. O zaman ben bunu ya en son atarım ya buraya ya buraya ya buraya böyle böyle gider değil mi? Ben ne zaman durdurmasını istiyorum? Tabii ki doğru bildiği zaman, doğru bildiği zaman aynı soruyu bir daha sormasın. Ne gerek var? O yüzden eğer cevabım dört ise diyeyim çünkü cevabımız asıl cevabımız dört. Bunun altına atacağım. Altına atacağım ama neresine atacağım? Şimdi şöyle bir şey olabilir. Zaten bu bunun üstüne atamam. Bu buna bağlayamam. Mecbur bunun altına atacağım. Niye altına atacağım? Zaten mantıken tebrikler doğru bildin desin. Daha sonra soruyu sormayı kapatsın. Baştan başlatalım. Cevabımıza beş dedik. Tekrar düşün dedi. altı dedik. Tekrar düşün dedi. dört dedik. Tebrikler doğru bildin dedi. Ve bitti bakın. Tekrardan soru sormuyor. Anlaşıldı inşallah. Evet, soru cevap komutumuzu da bu şekilde yapmış olduk. Bir de çok ufak bir oyun yapabiliriz. Direkt böyle soru cevap değil de şöyle bir şey olsun. Hepimizin oynadığı aslında bildiği bir oyun olsun. Aklından bir sayı tut. Şöyle bir şey olacak. Kuklamız bizim gelecek bize bir soru soracak. Diyecek ki aklından bir sayı tut. Tabii sınırlama koyabiliriz. Deriz ki bir ile on arasında bir sayı tut. Bize soru soracak değil mi? Soru sorabilmesi için pardon görünümden burada pardon doğru doğru demin doğru girmiştim. Algılama. Niye algılama? Çünkü bize bir soru soracak, cevabını bekleyecek değil mi? O anda düşünecek yani algılayacak. O yüzden bu menümüz. Ama konuşma menümüz görünüm. Çünkü görünümde bir baloncuk çıkıyor konuşuyor ya, bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bize bir soru sorsun. Biraz daha zoom yapalım. Bize bir soru sorsun. Ne desin? bir ile on arasında bir sayı tut. Başında da aklından diyelim mi buraya yazacak? Yok demeyelim, buraya yazacak sonuçta.
Ney? bir ile on arasında bir sayı tut diye sor ve bekle. Şimdi sorduktan sonra ne olacak? Cevabımızı yazacağız değil mi? Eğer bu cevabım, şimdi bu cevabım, bakın şunları kullanacağım ben. Şunları şuraya, dur hepsini birden almayayım ya. Şimdi hangisini alayım? Şuradan başlayalım ya. Eğer cevabım birden büyük ise, büyük ya, çok çok kısa oldu bu. bir on arası olmasın, vazgeçtim. Ee, hiç aralık koymayalım. Aklından bir sayı tut desin. Hiç sınır koymayalım. Evet. Eğer cevabım, cevap diyeceğim için şuradan algılama yerinden cevabı bir aldım. Eğer cevabım, şöyle bir şey yapalım. yüz doksan beş, eğer doksan beşte küçük bir komut. Başlayalım. Hmm, şu an şeyi düşündüm de. V veya değili mi göstersem ben burada? Evet. Evet, evet. Onu size daha önce hiç göstermedim. Oyunu değiştiriyorum. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan başlıyoruz. Aklından bir sayı sorusundan devam ediyoruz. Şöyle bir komutlarımız var bizim. Yeşil komutlarda. Ve, veya, değil komutumuz. Bu ve arkadaşlar bildiğiniz gibi aynı şeylerdeki gibi mantık, matematikteki mantık gibi ve veya değil, o tarz gibi bir şey oluyor. Yani iki komut aynı anda olacak. Bu veya bu ikisinden biri olacak. Değil de olmayacak diye düşünebiliriz. Şimdi bunun içine ben diyeceğim ki cevabım doksan beşten büyük ve yüzden küçük ise desin ki bu tuttuğun sayı yüze çok yakın bir sayı olsun desin bize mesela. Bu yüzden diyeceğim ki cevabım doksan beşten büyük ise. Onu nasıl yazacağım? Önce bir cevap buraya yazıyorum. doksan beşten büyük ve bu komu yeşiller iç içe böyle sonsuza kadar iç içe bir sürü atayabilirsiniz. Öyle bir denklem yazıyoruz ki bazen on on beş tane iç içe koyuyoruz. Sonsuza kadar koyabilirsiniz. Cevabım doksan beşten büyük ve yine cevap alacağım. Cevap. Yine ben bunu kullanacağım. Cevabım yüzden küçük ise, bak cevap doksan beşten büyük ve cevap yüzden küçük ise dedim değil mi? İse. Eğer cevabım doksan beşten büyük ve yüzden küçük ise bana desin ki diyeceği için görünüm menüsünden e, şunu diyelim. iki saniye boyunca bize şunu söylesin. E, dur. Tuttuğun sayı yüze çok yakın diye bir geri dönüş versin. Eğer devam ediyoruz. Böyle böyle belli bir şeyler yapacağız. Desin ki yüz ile bir arasında bir sayı tutmadığını düşünelim. O zaman nasıl bir cümle yazabiliriz? Denklem yazabiliriz. Eğer cevabım, bir cevabı kullanacağım. Bir kere daha kullanacağım. İki kere hazır alayım burada. Eğer cevabım şöyle, cevabım yüzden büyük değil mi? Aynı zamanda cevabım kaçtan? Sıfırdan küçük değil mi? Örneğin bir sayı tuttu. iki yüz elli. Bu yüzden büyük değil mi? Aynı zamanda da sıfırdan küçük değil. Ya yüzden büyük olur ya da yüzden küçük olur. Bu yüzden şimdi de veya komutunu kullanacağım. Bunu başa alacağım. Bunu da sona. Veya ikisini değiştirebilirsiniz. Veya da sıralık birinde hangisi başta hangisi sonunda önemli değil. Ya bu ya bu. İkisinden birini sağlıyor ise eğer cevabımız sıfırdan küçük veya yüzden büyük ise şöyle bir şey desin bize. Hemen bunu kopyaladım, yapıştırdım. Tuttuğun sayı e, bir ile yüz arasında olmayan bir sayı desin. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Ne olabilir başka? Eşitliği kullanayım. Bunu da göstermek amacıyla. Şöyle hemen şuradan eğer komutuyla devam edelim. Eğer cevabım elli değilse olsun. Şimdi değil hiç daha kullanmadık ya. V veya değil. Operatörlere geliyorum. Değil kullanacağım. Bunu şunun başına atıyorum. Yani bu denklemim ne oldu? Cevabım elli değilse. Örneğin kırk beş. Çünkü ben bunu şu an yazmasam. Örneğin aklından bir sayı tuttu. Çocuk yazdı kırk beş.
E şimdi kırk beş dediğimiz durum birinci denkleme girmiyor zaten. doksan beşten büyük yüzden küçük değil. Burayı es geçtik. İkinci yere geldim. E cevabım kırk sekiz, kırk beş neyse. E sıfırdan küçük de değil, yüzden büyük de değil. O zaman nasıl bir cevap verecek? Mesela hemen deneyelim. kırk sekiz eşittir. Evet. Oyun kapandı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yapamadı. O yüzden değil de kullanacağız. Eğer cevabım elli değilse bana şöyle bir şey desin. Söylediğin sayı elli sayısından farklı. Ucu açık bir şey. Ee, söylediğin tuttuğun, tuttuğun sayı elliden farklı diyelim. Cümle düşük olmasın. Hı. Evet, şimdi başlatalım. Oyunu kapattık. Hiçbir şey konuşmuyor. Başladığımda şu komutum çalıştı. Aklından bir sayı tut. elli beş. Tuttuğun sayı elliden farklı. Çünkü benim elli beşin birinci denklemde devreye girmiyor. doksan beşten büyük, yüzden küçük değil. İkinci devreye geçti. İkinci komuta geçti. Otomatik. Çok hızlı bunlar gerçekleşiyor. İkinci komuttan da baktığımızda elli beş sayısı sıfırdan küçük değil veya daha bitmedi. E, yüzden büyük de değil. E bunu da geçtik. Eğer en son bir yerde sağlaması lazım. Çünkü başka ihtimal yok. Yazabileceğimiz tüm sayı bunlardan birine cevap vermek zorunda. elliden farklı bir sayı. Hemen doksan sekiz diyelim. Eşittir. Tuttuğun sayı yüze çok yakın. Aa bak sıkıntı var. Tuttuğun sayı elliden farklı. Şuradan başladı. Bunu kullandı. Dedi ki tuttuğun sayı doksan beş ile yüz arasında olduğu için yüze çok yakın dedi. Daha sonra buraya geçti. Bunu sağlamadı. Otomatik diğerine geçti sırayla. Ve elliye de eşit olmadığı için, yani doksan sekiz sayısı elliye eşit olmadığı için bunu da söyledi. Zaten mantıken şöyle bir durum var. yüze yakın bir sayı zaten elliden farklıdır. yüze çok çok yakın bir sayı. O yüzden ikisini bir daha söylemesin diyorum. Diyeceğim ki eğer nasıl düzeltebiliriz? Eğer tuttuğun sayı şu komuta girdiyse şöyle bir şey yapabiliriz. Kontrol, durdur, tümü değil bu diziyi desek. Ne olur? doksan sekiz. Tuttuğun sayı yüze çok yakın dedi. Bu diziyi durdurdu. Şu şurada olsaydı ne olurdu? Olmayacak da göstereyim. doksan sekiz. Yüze çok yakın dedi. Burada durdurmadı. Devam ediyor. ikiyi es geçti burada çünkü çalışmıyor. alta geçti. Demin dedi. Gördünüz mü bilmiyorum. Tuttuğun sayıdan farklı dedi. O yüzden bunu buraya yazmamızın mantığı yok. Çünkü zaten bunu dedikten sonra buraya geliyor. Eğer şöyle olsaydı sırayı değiştireyim. Size tüm ihtimalleri göstermek istiyorum ki aklınızda bir şüphe kalmasın. Denklem sırası bu şekilde olsaydı ne olacak? Başlıyorum. doksan sekiz diyorum. Tuttuğun sayı elliden farklı. Yukarıdan aşağıya doğru başladı değil mi? Tuttuğun sayı yüze çok yakın dedi. Bitti.
Şunu şuradan alalım. Şunu şuraya yaptığımda bakın aklından bir sayı tut. Yukarıdan aşağıya başlayacak ya. Önceliğimiz elli eşit değilse örneğin doksan sekiz. Tuttuğun sayı elliden farklı dedi. Şunu söyledi. Ondan sonra hemen altına geçti. Durdur bu diziyi, yani şu diziyi komple durdurdu. Bakın bu devreye bile girmedi. Şu. Pardon. doksan sekiz sayı şu ortadaki devreye bile girmedi. O yüzden bunu şu şekilde yapacağız. Sıralaması bunların dışında geri kalan en sonki durum ne? Bu. Bunu son alacağız. Bunu da şunun altına atacağız. Bu şekilde örneğin elli sayısına eşit dediğimde hmm, bakın bir eksik daha buldum. elli değil yaptık. Bunun cevabını hiçbir şekilde veremedi. Tek bir açık varmış. Onu da şans eseri aklıma geldi. elli. Cevap verdim, hiçbir cevap vermedi. O zaman ben bunu hemen bir komut daha atayım. Eğer şunun bir kopyasını çıkart. elli ise kopyasını çıkart. Tuttuğun sayı elli desin. Şimdi hiçbir açığımız kalmadı oyunda. Aklından bir sayı tut. elli beş. Şimdi elli beşte ne olacak? Hafif küçülteyim, hepsi gözüksün. elli beşimiz ilk maddeye geçerli değil. O yüzden hiç bunun içine girmeden direkt alta geçtim. elli beş sayısı bunun aralığında da değil. O zaman şuraya geçiyor. Eğer cevabım elli değil ise tuttuğun sayı elliden farklı deyip bitirecek. Tuttuğun sayı elliden farklı dedi, bitirdi. Başlatıyorum. Cevabım elli ise bu aralıkta değil. Bu aralıkta değil. elli değil zaten. Cevap elli verdim. Cevap vermedim mi? Ben de gözden kaçırdım. Baştan başlayayım. Tuttuğun sayı elli. Direkt söyledi bakın. Farklı bir şey. doksan sekiz diyelim. Tuttuğun sayı yüzde çok yakın dedi. Ve ekstradan gereksiz bilgilere girmedi. Çok güzel. Oyunumuz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sürekli sürekli sorması için tekrardan böyle başlatmamanız adına şunu komple hepsine geçiriyorum. Sürekli tekrarlaya. Hızlı hızlı yazıyorum. seksen beş tuttuğun sayı elliden farklı. Devam ediyor. elli tuttuğun sayı elli tak diye buldu. elli beş tuttuğun sayı elliden farklı. Sayı tutalım iki yüz elli. Tuttuğun sayı bir ile yüz arasında olmayan bir sürekli bir ile yüz arasında olmayan bir sayı dedi. Ve iki yüz elli bakın bir açık daha bulduk. Ee, orada da hemen onu tekrardan durdur dememiz lazım. Nereyi dememiz lazım? Örneğin tekrar göstermeniz için yazıyorum. iki yüz elli. iki yüz elli neye giriyor? Şuraya. Cevap sıfırdan küçük veya yüzden büyük ise tuttuğun sayı bir ile yüz arasında olmayan bir sayı diyor. Zaten bir ile yüz arasında değilse cevap elli demesine gerek yok. O yüzden bunu da şunun altına atıyorum. Ne diyorum? Bu diziyi diyorum. Baştan başlatıyorum. iki yüz elli diyorum. Bakalım. Evet. Şu an her şey son halini vermiş olduk arkadaşlar.
Ya biraz bu tip soru cevap böyle sürekli devam eden açık bulmamak için size tavsiyem böyle belli başlı şu komutu, şu komutu, şu komutu ve bu komutu dördünü birden bulmak ilgilendiren farklı farklı cevaplar yazarak açıkları bulabilirsiniz. Yani iki komut da aynı anda çalışıyor mu? Sıkıntı olur mu sizin açınızdan? Nasıl devam eder? Birçok deneme yapın ki e, oyunda sıkıntılar yaşamayın. Arkadaşlar ayrıntılı ayrıntılı göstermeye çalıştım. Yani bu dersimizde neler yaptık? Mouse ile kuklamız arasında bağlantıyı oluşturduk. Ee, soru cevap şeklinde şeyler yaptık. Çarpma işlemi, farklı işlemler de yaptırabilirsiniz. Aklından bir sayı tut, böyle farklı kombinasyonların olabileceği, sonsuz tane cevap yazabileceğiniz bir oyun tasarladık. Ee, eğer ise değilse denklemlerden yani operatörlerden eşitlikler, büyükler, küçükler, ve veya değil komutlarını, eşitlik komutlarını kullandık. Yani görüp görebileceğiniz çoğu şeylerin hepsini hallettik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.